Gündem sürekli değişiyor biliyorsun. Vatandaşın gündeminde ne var bunu araştırıyoruz biz de. Bir genç olarak sizin gündeminiz nedir?
Valla genç olarak bizim gündemimiz tabii ki sokaktaki pahalılık. Yani malumunuz bugün cebinize bir beş yüz lira koyup dışarı çıktığınızda ya en kötü bir yerde kahvaltı yapsan yüz elli lira, öğlen yemeği yiyorsun o da iki yüz lira falan. Ya bir şey kalmıyor geriye. Hani beş yüz lira dediğimiz şey bugün normal iş yerlerinde verilen ücret asgari ücret. E, normal günlük ücrete baza vurduğunda yedi yüz lira falan. E sen bir günlük ücretini sabah kahvaltısı öğlen yemeğiyle falan harcıyorsun. E gidiyorsun.
Akşama kadar çalıştığın, yani verdiğin emeğin karşılığında aldığın şey iki yemek.
Maalesef öyle, biraz öyle sıkıntılarımız var. E, araçlar çok pahalı, ev kiraları çok pahalı, ulaşım keza aynı şekilde. Türkiye'de ucuz olan bir şey yok. Yani
Ne ucuz onu saymaya kalksak herhalde daha çabuk biter.
ucuz olan tek şey bence e, belediyelerin çay bahçeleri, belediyelerin yemek imkanları, mesela İ B B'deki gibi işte kent lokantaları vesaire. Ucuz olan tek şey belediyelerin ufak tefek imkanları. Bilmiyorum hani ne şekilde çözülecek, bu sorunların çözümü olabilir mi bu şartlarda, ben pek düşünmüyorum yani.
Ben hep sokaklardayım, daimi olarak insanlarla konuşuyorum. Birçok insan hemfikir, ekonominin pek iyi olmadığı, yolunda gitmediği konusunda hemfikir insanlar ama sebeplerine geldiğimiz zaman tartışıyoruz ve işin içinden çıkamıyoruz. Dış güçler yapıyor bunu diyorlar, ev sahipleri yapıyor bu ekonomiyi böyle diyorlar, C H P yapıyor diyorlar, AK Parti yapıyor diyorlar.
Evet. Evet.
Biz bunları neden yaşıyoruz? Bunun sebebi ne sence kardeşim?
Hangi dış güçler ya? Sokaktan şuradaki insanları çevirelim. Dış güçler nerede? Bir gelsinler mesela. altmış yaşında elli yaşındaki adamları çevireyim, dış güçleri göstersin bana. Hangi dış güçler? Ya kardeşim bugün bak, ekonomi hükümette, ulaşım hükümette. Yani bugün Türkiye'de senin kimliğin, şeyin falan, yaptığın her işlem, E-Devlet'ten yaptığın işlem, ne bileyim bankaya gidip yaptığın işlem, her şey hükümetin elinde olan bir şey. Dış güçler kim? Veyahut da şu an iktidarda olmayan bir partiyi kalkıp da sen senin yüzünden bu hale geldik diye suçlayamazsın. C H P'ye diyorsun kardeşim, C H P en son bin dokuz yüz kırk yedide, yanlış hatırlamıyorsam, yanlışım varsa düzeltin. En son bin dokuz yüz kırk yedide iktidardı. altmış yetmiş sene önceydi. A K P yirmi iki senedir, iki bin ikiden beri, yirmi dört sene oldu hatta, yirmi iki sene mi, yirmi kaç senedir iktidarda tam olarak artık hatırlayamıyorum. O kadar uzun sürdü ki tüm sorumlusu odur. Herkesle gelip tartışırım. Bugün ülkede yaşanılan gençlerin umutsuzluğu, emeklilerimizin geçinememezlik sorunu, öğrencilerin yaşadığı sıkıntılar, yani her şeyin sorumlusu hükümettir. Bunun dış gücü müş gücü yok kardeşim. Dış güç nerede ya? Abi var mı dış güç? Söyle gel sen de katıl istersen. Dış güç diye bir şey yok. Hükümet. Dolar iki liradan aldı otuz beş liraya getirdi. Euro aynı şekilde zamanında on beşti on altıydı. E şu an bakıyorsun otuz yedi otuz sekiz oldu. Doların artması, euronun artması senin ekonomiyle birebir bağlantılı yani. Bunlar arttıkça senin pahalılık düzeyin artıyor. E tabii ki faiz yükseliyor. Eskiden yüzde ondu, on ikiydi, beşti falan, şu an kalkıp yüzde elliye elli beşe çıkardı. Artık bir bankadan avans çektiğin zaman bile onun faizi kol gibi giriyor. Affedersiniz yani biraz sert konuştum bu konuda ama çok kötü. Vallahi her şey çok kötü.
İlla ki bir gelecek planların vardır. Şöyle geleceğe baktığında ne düşünüyorsun? Nasıl planlar yapıyorsun?
Geleceğe baktığımda bu hükümetle bir gelecek göremiyorum. Çok üzgünüm yani geleceğe baktığımda çok isterdim. Ya Güzel bir gelecek hayal etmeyi çok isterdim ama mevcut düzende, mevcut şartlarda, mevcut yönetimde bana verecekleri bir gelecek yok. Bugün Türkiye'deki gençler kalkıp da yurt dışına gitmenin, Amerika'da garsonluk yapmanın, Almanya'da normal bir yerde böyle temizlikçi olarak çalışmanın hayallerini kuruyor. E neden? Çünkü adam biliyor ki ya burada Antalya'da, bak şu an Antalya'dayız, tam merkezi noktadayız. kırk beş bin lira maaşın olsun. En kötü senin bir eve vereceğin kira on on beş bin. E geriye kalıyor otuz bin. Tek kişiysen bak. Ülkedeki yoksulluk sınırı bugün altmış bine altmış iki bine dayandı. İstanbul'da yaşamanın maliyeti yetmiş bin, Antalya'da yaşamanın maliyeti bence yine aynı şekilde altmış yetmiş bin. Tek kişiyle bile yani kırk bin lira maaşla tek kişi olduğun halde bile geçinemiyorsan çoluğun çocuğun olursa nasıl geçineceksin? Çok basit, geçinemezsin yani. Gerçekten umudum yok şu anki mevcut hükümet kalırsa ve bu şekilde de devam ederse. Yani onları söylemek istiyorum. Değişmesi gerekiyor. Bak buradan bas bas bağırıyorum. Değişmesi gerekiyor. Şart. Bizim gençlerin geleceği için, emeklilerimizin geleceği için, yaşlı, yaşlarımızı biraz hani arka plana atmak demeyelim de ben artık yirmi yaşındayım. Gelecekteki çoluğumun çocuğumun da geleceğini düşünüyorum. Gerçekten hani onlara da güzel bir ülke bırakmak istiyorum. Keza büyüklerimiz de aynı şekilde, bilinçli büyüklerimizden bahsediyorum. Onlar da bizlere güzel bir gelecek bırakmak istiyor. Onların da bir şekilde dileği var. Ya değişmeli. Gerçekten değişmeli.
Güzel bir noktaya değindin. Demokratik bir ülkede yaşıyoruz.
Evet.
Şimdi günün sonunda insanların elinde, halkın elinde bir güç var ve bu gücü sandıkta kullanabiliyoruz biz.
Evet.
Değişmesi gerekiyor dedin ya, biz değiştirebiliyoruz bunu. En son bir yıl önce biz gittik sandığa, biz me- halimize memnunuz dedik. Yani sandıkta bunu söyledik.
Evet.
Demek ki insanlar halinden memnun mu diye yorumlamak gerekiyor bunu. Yoksa buna bir açıklamam var mı? İnsanlar halinden memnun gözüküyor.
Birazcık Birazcık böyle konuyu değiştirmek gibi olmasın. İnsanlar halinden memnun değildi ancak insanlar geçmişteki C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun aday olmaması gerektiğini sokakta bas bas bağırdı. Bak ben bu konuları çok severim. Ben sosyal medyadan defalarca paylaşmışımdır. Senin iki tane adayın var bence. Potansiyel iki tane güçlü kazanabilecek adayın var. Ekrem İmamoğlu ve Mansur Yavaş. Biz defalarca dile getirdik. Sokak defalarca dile getirdi. Siz keza ben sizi takip ediyorum bayağıdır. Ee, ekranlarınızda sürekli sokak röportajı çektiniz Antalya'da, İstanbul'da. Orada halkın yorumu aday İmamoğlu ya da Ekrem Bey olsun. Pardon, İmamoğlu ya da Mansur Bey olsun. Olmadı. Biraz da Kemal Bey'in kendi hataları yüzünden, kendini aday olarak dayatması yüzünden çok az farkla da olsa da beş yılımızı kaybetti. Ama bu bir yine değişim olmaması için bir bahane miydi? Bence değildi. İnsanlar madem bir şeylerin değişmesini istedi, madem ekonominin daha iyi olmasını istedi, daha güzel bir gelecek istedi, daha güzel şartlarda yaşamak istedi, bunu değiştirebilirdi ama bu, bunu kullanamadı. Yani beceremedik.
Daha çok izliyorsan görmüşsündür. İnsanlar daha çok dini ve milli duygularla hareket ediyor ve bazı partiler bu dini ve milli duyguları çok iyi kullanıyorlar.
Evet.
Böyle bir tablo var.
Evet.
İnsanlarda bunun karşılığı var yani. Dini argümanlar, milli argümanlar ürettiğiniz zaman evet, bunun karşılığını alıyorsunuz galiba.
Biz buna kısaca siyasal İslamcılık diyoruz. Adam mesela geçen sene çıkıp da eline seccade alıp biz inşallah e, seçimi kazandığımızda falan namazı, tane cami var İstanbul'da, Fatih Sultan Mehmet Camii, orada kılacağız falan diye. Yani hep böyle bizim ülkede zaten gelmiş geçmiş, ben kendimi bildim bileli gençliğimden beri sürekli bir dinle, sömürüyle, işte Allah'la, Kur'an'la, kitapla insanları böyle Hani yanlış anlamayın, uyutmaca, aldatmaca falan demeyeyim ama sürekli bunları ön planda tutarak halkın diğer sıkıntılarını göz ardı ederek bir yerlere gelmeye çalıştılar ve bunu maalesef de başardılar. Karşılığında buldu. Adam görüyor kardeşim. Adam diyor namazı var, niyazı var, Müslüman, hacca gitmiş, onu yapmış, bunu yapmış. Zannediyor ki bu adamın kalbi temiz, bu adamın e, düşünceleri iyi falan, bu adam yapar eder, adama gidip oy veriyor. E biz de oradan kaybettik işte. Bugün bu ülkede din siyasi işlere alet edildiği zaman Mustafa Kemal Atatürk'ün sözüdür. Burası neden laik bir ülke? Çünkü din ve siyaset asla yan yana gelmemeli. Bunlar dinin, pardon, devletin dini adalettir. Biz bunu beceremedik. Benim bu ülkedeki hayalim, bu ülkede geleceğe dair ki beklentim din ve devlet işlerinin tamamıyla birbirinden ayrılması. Din kendi içinde olur, insanın benliğinde olur. Mesela bu beyefendi Müslümandır, e, dini bütündür, dine inanıyordur. Onun Allah'la olan ilişkisi kendisini bağlar. Yönetimi de bağlamaz, Cumhurbaşkanı, Başbakan senin halka olan şeyini de falan bağlamaz. Din ve devlet işlerini birbirinden ayırmamız gerekiyor bu noktada. Yani belki de o yüzden bu kadar sömürüldük yıllarca.
Laikliğin gerekliliğinin neden olduğunu galiba insanlara anlatamadık biz.
Evet.
Yani İslam'a karşı olduğunu savunuyorlar.
Kesinlikle öyle.
Aslında İslam'ın da eleştirilmesini veya işte kötüye kullanılmasını engeller laiklik aslında ama bunu dinsizlik olarak addediyorlar.
Evet.
Böyle bir
Hiç öyle değil. Laiklik din ve devlet işlerinin birbirinden ayrılmasıdır. Yani din ve devlet işleri neden birbirinden ayrılır? Çok basit özetleyeceğim, çok kısa tutacağım. Hakim var, iki tane suçlu var. Bir suçlu e, Müslüman, diğeri de ateist, inanmıyor. Diyelim ki hakim de Müslüman olsun mesela. E bakacak ki eğer oradaki kişi tarafsızlığını koruyamazsa diyecek ki bu adam Müslüman, öbürkü inanmıyor, Allah'a inanmıyor öbürkü. O zaman ben Müslüman olan adama hak vereyim, en azından o inanıyor. E şu an Türkiye'de böyle bir şey yok. Anayasayı, hukuku, adaleti herkese eşit uygulayacaksın. Ateiste de aynı, agnostiğe de ayrı, yani deliye de ayrı, Müslümana da ayrı. Bu böyle olmalı. Böyle değil maalesef. Bugünkü Türkiye şartlarında bunu böyle yapamıyoruz. Beceremiyoruz böyle yapmayı. Yani biraz adamına göre muamele maalesef. Bu sistemi her türlü değiştireceğiz. Yani değişecek inşallah önümüzdeki seçimlerde. E gerçi bunu geçen sene de söyledik. Önemli olan böyle kendimizi teselli etmemiz. Biz onu Türk halkı olarak çok çok yapıyoruz maalesef. Böyle kendimizi bir noktada teselli ediyoruz bir şeylerde. İşte üç yıl sonra, beş yıl sonra, iki yıl sonra. Bu da bizim böyle güvence kaynağımız diyeyim. Hani ne diyeyim, şu an ben sokağa çıkıp da elime mikrofon alıp hiçbir şey düzelmeyecek, bu ülke çok daha kötüye gidecek, her şey berbat olacak. Bunu dersek işte o zaman bence daha da sıkıntı. Ama kafa yapısını mutlaka değiştirmeliyiz.
en azından umut var diyorsun.
Umut her zaman var. Umut her zaman olmalı da.
Abi umudun olduğu yerde mucizeler çiçek açar ya. Boş versene.
Ha, olmalı. Bir şekilde olmalı. Ben güveniyorum. Sokaktaki insanlarımızın bir şekilde karşıt insanların veyahut da şu anki durumdan memnun olduğunu iddia eden insanların bir şekilde bir şeyleri zaman geçtikçe daha farklı görebileceğine inanıyorum. Ben her şeye rağmen inanıyorum. İnanmak istiyorum çünkü bizim de şeyimiz bu.
İş işten geçmiş olmaz.
Umarım o zaman iş işten geçmiş olmaz. Beni bir gün anlayacaksınız ama umarım iş işten o zaman geçmiş olmaz. Yani bunu söylemek istiyorum. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Türkiye'de gündem takip ediyorsanız biliyorsunuzdur ki sürekli değişiyor. Çok hızlı akıyor gündemimiz veya değiştiriliyor gündem artık. Vatandaşın gündemi nedir? Bunu araştırıyoruz. Bir vatandaş olarak gündeminiz nedir abi sizin?
Ekonomi, ekonomi. Herkes için ekonomi.
Herkes gibi.
Tabii.
Birçok insan bunu söyledi bugün.
Aynen öyle.
Neden ekonomi? Yani neden bir tatile gitmek yok? Neden bir hobilerle ilgili bir şeyler yapmak yok da ekonomi?
Bizim insanımız daha doğruyla yanlışı kavrayamamış. Yani biz insan olarak, toplum olarak sadece bilim ve akla dayanıklı olarak çalışabilirsek, dersek ki doğruya doğru, yanlışa yanlış, o zaman kalkınırız. O da maalesef olmuyor. Herhalde biz kenarda, kıyıda, köşede kalmış, iyi düşünemeyen milletik. Yani gerçekten bu böyle. Çünkü iyi düşünebilsek, kendi zararımıza ve karımıza göre hareket etmiş olsak kazanacağız. Ama maalesef olmuyor. Çünkü dünyada sömürü düzeni var biliyorsunuz. Her şey sömürüyle. Bana bir tane din gösterin ki insan öldürmeyen, tamam mı? İnsan canına kıymayan, haksız olmayan, ben ona hemen inanacağım. Avrupa yıllarca savaş verdi. Kiliselerde zamanında aynı durum vardı bizdeki olduğu gibi. Milyarlarca paranın, altının, arabaların üstlerine yatıyorlardı kilise papazları falan. Avrupalı ne yaptı? Onlara karşı savaş açtı. Baktı dedi ki ya biz aç kalıyoruz. Bunlar da var, bizde neden yok? Savaştılar. O felsefeyi geride bırakıp bilim ve ilime inandılar. Şimdi yukarıdalar. Bakıyoruz adamlar kırk, bin dokuz yüz kırklarda, bin dokuz yüz ellilerde savaştan çıkmış. Biz hala yaşıyoruz ve önümüzde de güzel bir resim var. Bild resim. O resim Mustafa Kemal Atatürk. Ne yapmış? on beş yılın içerisinde Avrupa'ya uçak yapmış satmış. Helikopter yapmış satmış. Ne bileyim makinalaştırmaya başlamış, endüstriyi kurmuş, demir yollarını açmış, fabrikalar kurmuş, her şeyi yapmış. Biz bunu niye görmüyoruz vatan olarak, millet olarak, insan olarak neden görmüyoruz? Bunu bir sormamız lazım kendi kendimize. Kendimizi bir eleştirmemiz lazım. Bir de kendi inancımızı bir sorgulamamız lazım. Nereden nereye geliyoruz? Nereye götürüyorlar bizi? Ben hiç dünyada görmedim bir tane Arap'ın Türkleştiğini. Hep Türkler Araplaşıyor. Buna da hayret yani. Daha yapacak bir şeyimiz yok. Bu da neden kaynaklanıyor? Eğitim sisteminden. Bu kadar basit.
İnsanlarda karşılığı var bir takım şeylerin abi. Hani eğitimsizlik evet ama insanlar kendini geliştirmiyor mu?
Yok ya ben, hayır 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 hayır. Benim otuz yıllık arkadaşım var, otuz yıldır anlatıyorum. Hala aynı fikir. Kime gidersek gidelim, bir bizim insanımız bir şeye saptandığı zaman doğruyu da görse, yanlış da görse illa bildiğine illa bu olacak. Öyle bir millettik.
Gelecekte bizi ne bekliyor? Hani bir öngörünüz, bir tahmininiz vardır.
Şimdi ben bunu yirmi sene önce söyledim. Dedim Türkiye bir duvara çarpacak, ondan sonra tavana vuracak, dişleri kıracak, ondan sonra yükselecek. O da geliyor inşallah.
Türkiye'de mi yaşıyorsunuz?
Ben hem Türkiye'de yaşıyorum hem Avrupa'da.
Avrupa'da yaşıyorsunuz.
Evet.
altı ay mı? altı ay altı ay mı oldu?
Altı ay altı ay. İki senedir buradayım.
En, en son iki senedir buradasınız.
İki senedir buradayım. elli senede esnaflık yaptım orada.
Siz Avrupa'da yaşadığınızı söyleyince ben şaşırdım çünkü sizin gibi gurbetçi her zaman biz rastlamıyoruz. Bambaşka şeyler anlatıyorlar çünkü.
Şimdi onlar da yanlış. Ben buradan da söylüyorum. Neden buraya gelip de yalan söylemeyi beceriyorlar? Avrupa bir defa sosyal demokratların elinde, yani sosyal bir yaşam var orada. Sosyal bir kavram var. İnsanlar hiç para kazanamıyorsa bile devlete gidiyor. Devlet onu hesap ediyor. Işığını, ceyranını, her şeyini. Yeteri kadar parasını veriyor. Bir de hiç çalışmadığı halde diyor ki bunun psikolojisi bozulmasın diyor. Bir de izin parası verip memleketlerine gönderiyor. Arkadaş bu ne yani? Onlar nasıl yaşamayı beceriyor da layık oluyor da o sisteme. Biz Türk milleti olarak niye layık değiliz? Niye her şeye şükre karşılıyoruz, şükür diyoruz da bitiriyoruz bu işi? Onu da ben anlamış değilim.
Gerekirse soğan ekmek yeriz diye bir şey var.
Ya o hikaye, soğan ekmek, soğan ekmeği ver o adama, ondan sonra bak bakayım haline. Ne kafası çalışır, ne beyni çalışır, ne vücudu çalışır, ne beslenebilir, hiçbir şey. Hiçbir şey mümkün değil. Ben orada esnaflık yaptım, çok esnaflar da gördüm. İnsanlar kazanamadığı zaman maliyeden adamlar geliyor, sen nerede yanlışlık yapıyorsun diye. Onu inceliyorlar bir ay, iki ay, ondan sonra bu şekil çalışacaksın diye. Bir de onlara e, kapital veriyor, diyor devam et diyor.
Yardımcı oluyor.
Evet, yardımcı oluyorlar. Yanlış yaptığı yerleri gösteriyorlar, öğretiyorlar. Burada var mı öyle bir şey? Yok.
Bir de bir tekme de biz vuruyoruz abi.
Ben üzülüyorum ama yanlış bir şey işte, üzülüyorum yani. Her şey sistemde, yani bozuk e, bozuk sistemin içerisinde sağlam bir çark ne kadar çalışır dişli? İşte mesele de bu yani. Biz de hep de bozuk işte.
Gurbetçilerimiz niye böyle konuşuyor? Şimdi anlattığınız gerçekleri kısmen de olsa biz de biliyoruz.
Şimdi onu da ben anlamış değilim.
Teknoloji gelişti artık, takip edebiliyoruz bunları.
E, zihniyet yapısı. Her şeyden önce zihniyet yapısı. Her gün de konuşuyoruz kendi aramızda. Esasında öyle güzel bir vatanımız var ki dünyanın kırk ikinci paralelinde yaşayan tek bir ülke, dört mevsimi yaşayan Türkiye. Başka bir ülke yok. Yani aslında biz zaten cennette yaşıyoruz. Tamam mı? Başlıyorlar. Cennete gittiğin zaman huri verecekler. Lan huri zaten bu memlekette var, bu dünyada var. Sen oraya gittiğin zaman ne olacağını var mı? Gidip de gelen var mı? Bunları hiç tarttınız mı, düşündünüz mü? Bir mantık yürüttünüz mü? Hiçbir şey. Anlatıyorlar. Biz gidersek şöyle olur, böyle olur. Elma yerik, meyve yerik, işte bahçelerde gezerik. Lan geziyorsun zaten bahçede. Becerebilirsin. Her şey var bu dünyada. Bu kadar basit.
Bir de sorayım madem abi. Ne olacak memleketin hali? Yani çok klasik bir soru. Arkadaşlarla da aranızda konuşuyorsunuzdur. Ne olacak memleketin hali böyle abi?
Valla memleketin hali sorgulamayı öğrenmediğimiz müddetçe, kendimizi sorgulamadığımız müddetçe, ben buradan giden oradaki vatandaşlara soruyorum.
Nereye gidiyoruz?
Arkadaşım buradan geliyorsun sen kilometrelerce yol. Kolay değil, tamam mı? Sen niye kendini sorgulamıyorsun? Acaba ben niye buradayım? O güzel cennet vatanı bıraktım da niye ben bu Avrupa'ya geldim veyahut Amerika'ya gittim? Niye sorgulamıyorsun kendini? Değil mi? Bu kadar basit. Ben yani bir, hiç bilmediğim bir yere, tanımadığım bir memlekete gidiyorsam mutlaka bunun bir zorlukları var, bir bedeli var. Ödüyoruz bu bedeli biz. E millet olarak niye hep biz bedel ödeyelim?
Kurulu düzenimiz var, dönemiyoruz diyorlar.
Hayır, yalan söylüyorlar. Baştan sona kadar yalan söylüyorlar. Ben eğitim gördüm, o kadar eğitim gördüm. Politikanın da içindeydim. Yalan söylüyor hepsi. Hiçbir zaman onlara aynı bir Alman gibi davranmıyorlar. Ve aynı şekilde de buraya geliyor, anlatıyor. Ne anlattığını ben de bilmiyorum. İzliyorum ben sizi, çok izliyorum.
Niye bunu söyleme gereği duyuyor? İşte ben onu anlamaya çalışıyorum da. Yani buradan insanlar oraya gitmesin diye mi? Akrabalar artık para istemesin diye mi? Niye bunu söyler abi insan?
Hiç alakası yok. Hiç alakası yok. İnan bana. Mantık yürütemiyorum ben. Düşünüyorum insan olarak onlara mantık yürütemiyorum. Yani adam geliyor diyor ki gözüne baka baka ben diyor bin iki yüz lira ev kirası veriyorum. Biliyor musun ne kazanıyor? bin beş yüz lira kazanıyorum. Lan bin beş yüz lira çalışan insan yok orada bir defa. Yok. Tabii. Ya benim çocuğum, en küçük çocuk okuyor. Bilgisayar mühendisi olacak. Adamlar altı yüz lira eğitim parası alıyor. Ayrıca bir de devlet yardım ediyor. Senede on iki on üç bin euro.
Bir an çocuk para alıyor.
Evet, okuyan çocuğa. Yani düşün, ben babası anasıyken, gelirim yerindeyken onlara yardım etmiyorum. Onlar kendi devlet kendisi okuyor, yetiştiriyor.
Yani bu kadar basit yani.
Düzen varmış harbi abi.
Evet, bunun aksini söyleyen varsa ben buradayım. Gelsin bana şimdi konuşsun bakayım. Kanununa varıncaya kadar, yani paragraf diyoruz biz ona. Ee, siz ne diyorsunuz ona? Hani yirmi üç bilmem ne paragraf aklımıza da gelmiyor.
Ne bu bahsettiğiniz şey tam olarak?
<laughs> ee, kanun hani madde madde. yirmi altıncı maddede şu bilmem ne kırkıncı. Ha, maddesine varıncaya kadar, yasal haklarına varıncaya kadar anlatayım. Evet, varsa söylesin.
Var mı acaba? Var mı bir gurbetçi? Konu, var mı abi itirazınız? <laughs> Varsa sor.
Kimse itiraz edemez. Gerçek neyse o. Yaşantı bu yani. Bizim vatanımız gerçekten diyorum o kadar minnettarım. Cennet, cennet. Evet. Ben gittim gideli elli sene oluyor. Giderken annemi kaybettim, babamı kaybettim, yedi sülalemi kaybettim. Ben istemez miydim onlarla güle oynaya yaşamayı, onlarla eğlenmeyi, memleketimi seve seve durmayı? Değil mi? Herkes ister. İşte o Avrupa'dakiler ve dünyaya açılan insanlar, o genç çocuklar, pırıl pırıl insanlar. Ya sen memleketinde kalıp da memleketine mücadele etsene. Değil mi? Tabii. Sizin ne işiniz var dışarıda?
Gidiyorlar, hala gidiyorlar bir taraftan abi. Gençler gidiyor.
Ama gitmek zorunda bırakılıyor. Gitmek zorunda. Ağzını açan giderse içeri ne yapacak? Bu kadar basit.
Rahat konuşabiliyor musunuz şu anda?
Vallahi çifte vatandaşlık var, bilmiyorum. <laughs> Ama bize de bildiri geldi. Diyor ağzınızı sakın siyasete açmayın.
Kim diyor onu?
Google'da yazıyor, Alman Ausflug'da.
Aa, bu çok önemli, anlamadım. Yani oradan Avrupa
Yazıyor, evet, siyasete sakın girmeyin diyor. Biz yardımcı olamayız diyorlar Almanya'dakiler.
ki bu tarz şeyler yaşanmış ki uyarıyorlar.
Evet, ben gerçi siyaset değil genel anlamda konuştum. Tamam mı? Kimseye herhangi bir hakarette de bulunmadım. Heh. Ama gereği neyse onu da yapılır yani. Oldu. Teşekkürler.
Müsaadenizle. Çok sağ olun.
İyi akşamlar.
Hiçbir şeye güvenemiyoruz artık. Bütün değerlerimizi bitirdiler. Dolayısıyla ekonomi bitti, çiftçi bitti, insanlık bitti, güven bitti, her şey bitti. Ümidimiz de bitti. Maalesef muhalefet de yeter kadar muhalefet yapamıyor.
Ne oldu da biz bu durumlara geldik abi? Neden yitirdik bunları?
E, seçmenlere soracaksınız. İnsanlar okumadığı sürece daha ileriye gidemeyiz. Okumayan, şurada bir tane okuyan var mı, kitap okuyan? Eğitimsiz toplumdan ancak bu kadar olur.
Ben insanlara öyle mi?
Bekleyenler var maalesef.
Daha çok da, e, dini ve milli duygularla hareket eden bir milletiz. Ben sokakta bunu görüyorum.
Ben bu hükümetten dolayı dinden soğudum. Çünkü dini çok fena kullanıyorlar, suistimal ediyorlar. Onun için dinden soğudum. Hatta konuşmamam lazım. Yorumumdan dolayı on birinci ayda davam var. Evet, bu hale getirdiler. İnsanları sindirmeye çalışıyorlar. Ama sinmeyeceğiz. Sonuna kadar gideceğiz. Yani bunun sonu da belli zaten.
Ben genç biri olarak geleceğimi görmüyorum ya. Yani bu ülkede geleceğimi görmüyorum. Asgari ücret on yedi bin lira veriyor, kira on beş bin lira olmuş yani. Yani bu adam ne yiyecek, ne içecek veya düşün genç bir adam yirmi yaşında evlenecek mi, ev mi kuracak, iş mi kuracak, on yedi bin lira aylık yüz seksen beş bin lira para yapıyor. yüz seksen beş bin liradan ne yapacak ki? üç milyon dört milyon ev olmuş. Adam evine, evini alana kadar bir ömür geçer. Yani bu ülkede döviz kazanmadıktan sonra veya yani doların düşmesi, her şeyin düşmesiyle beraber asgari ücretin yükselmesi, yani gençlerin iyi bir yere gelmesi. Zaten okulu bile biten, bitiren genç burada durmuyor ki. Ya yurt dışına gidiyor ya başka bir yere. Neden? Adam, misal polis Olarak mezun olan adam şey yapıyor, mühendislik yapıyor, mühendislik o mezun olan adam polislik yapıyor. Neden? Sistemin yanlışlığından abi. Doğru muyum? Yani abi gençlerin geleceği parlak değil ya bu ülkede.
Peki biz niye bunları yaşıyoruz? Yani tüm yaşadıklarımızın sebebi nedir? Sorumlusu kimdir diyelim artık.
Abi yani ekonomi bir ülkede üretim olmazsa, yani senin ülken yiyici, yiyici bir ülke. Üretim olmazsa yani bu ülke yürümez. Ondan e- misal paranın değeri bundan dolayı düşüyor. Hep dışarıdan ithal, ithal, ithal alırsan ne olur? Bir ülkede üretim oldu mu ekonomisi de sağlam olur. Yani şey alış satış olur, ne bileyim. Ekonomi yükselir. Ama şimdi giriş yok, çıkış yok. Yani hep dışarıdan, dışarıdan, dışarıdan gelince olmuyor abi.
Üretim konusunda kesinlikle haklısın ama ben mesela şöyle bir üç yıl geriye dönüp baktığımda üç yıl önce bile emekliler bir şekilde aldığı mesela emekli maaşıyla e, kiralarını ödeyip bir şekilde hayatlarını idame edebiliyorlardı geri kalan parayla ama bugün içinde bulunduğumuz durumda emekli de, ev, e, asgari ücretli de evinin kirasını bile ödeyemez duruma geldi. Yani üç yılda ne oldu?
Paramız çöp oldu abi.
Biz üç yılda mı üretemez duruma geldik yoksa başka bir sebep var mı?
Üretemez değil abi, paramız çöp oldu. Paramız dışarıdan alarak yani paramızı öldürdü. Ne bileyim neden bir riyal üç sene dört sene önce bir lira bir liranın aşağısındaydı, şu an sekiz dokuz lira. Neden? Dolar neden on liraydı otuz liraya fırladı? Üretim yok diye abi. Zaten dışarıdan aldığın için paranın değeri dışarı gittiği zaman değersizleşiyor. Devamlı para basırsan ne olur, bir ülkede değersiz olur.
Hükümetin politikalarını nasıl buluyorsun?
Vallahi abi ben yani şu an yurt dışına gitmeyi düşünüyorum. En mantıklısı da bu yani, bu ülkede yaşanacak değil. Yaşarsan şeye yaşarsın. Çok yüksek mevlada paran olur, yatırım yaparsın. Yatırım sana geri dönüş sağlar, öyle yaşarsın. Başka türlü yaşanacağını zannetmiyorum.
Çok kötü bir şey. Belki senin adına yurt dışına gitmek e, bir kurtuluştur ama ülke, ülke adına çok kötü bir şey.
Benim için değil abi, bütün gençler için çok kötü bir şey.
Evet.
Çok kötü bir şey. Kimse yaşayacak durumda değil. Yanlış anlama. Bugün elli altmış yaşındaki adam sistem, yani düzeni kurmuş yaşayabiliyor. Yoksa o adam da yaşayamaz. Önceden düzeni kurduğu için, yirmi otuz sene önceden düzeni kurduğu için değerli bir maaşı vardı adamın. Emekli maaşı, o da yetmiyordur. Zaten çünkü kira kira olmuş on on beş bin lira, adam adama veriyor ki emekli maaşı on iki buçuk bin lira. Neye yetecek abi bu?
Bir taraftan da memnun olan insanları görüyoruz. Şimdi seçimlerimizi de biz yapıyoruz. En son bir yıl önce bir sandığa gittik. Dedik ki biz halimizden memnunuz, bu düzenden memnunuz. Oyumuzu mevcut düzene, AK Parti'ye verdik. Yani bunu nasıl yorumlamak gerekiyor? Demek ki insanlar halinden memnun.
Vallahi abi diyorlar ya, zengin olan daha zengin oldu, fakir olan daha fakir oldu. Vallahi adam diyor işte ne bileyim geçmişte e, şu parti şunu yaptı, şu parti. Sen geçmişi bırak artık öne bak. Gençlik nasıl gidiyor? Yani bugün evlilik hayali kuran bir adam şu an kredi borcundan boğulmuş bir adam. Adam seviyor, dört beş sene evleniyor. Ondan sonra ne oluyor misal? Ee, şey yapıyor. Boşanıyor. Niye? Borç yapmış, borcu ödemeye çalışıyor. Borcu ödediği yerde mutsuz oluyor adam. Aynen.
Yani ülkenin gidişi iyi değil ya. Gençlerin yani gençlerin parla- geleceği burada parlak değil. Elinden gelen dışarı çıksın.
Gündeme dair konuşuyoruz. Gündeminizde ne var? Türkiye'de gündem sürekli değişiyor biliyorsunuz.
Ekonomi var. Ne olacak yani?
Neden bir tatil, bir hobi değil de ekonomi gündemimiz?
Başka da bir şey. E, tatil yapacak kimsenin hali kalmadı ki ablacığım. Hep ekonomi, kim ne yiyor, ne içiyor. Kimse bir şey yiyip içemiyor zaten de. Yani ondan sonra bir de yangınları başlattılar şimdi. İyice kuraklığa gidiyoruz. İyice şeye gidiyoruz. Nasıl diyeyim ben size? E, kıtlığa gidiyoruz, bereketsizliğe gidiyoruz.
Memlekette pek iyi şeyler olmuyor maalesef.
Yok yok, hayır hayır hayır. De ben daha fazla konuşmak istemiyorum. Dilruba'nın yanında olmak istemiyorum ben. <laughs> Aynen öyle, aynen.
Bu duruma geldik yani konuşamıyoruz. Eyvallah.
Konuşanı içeride buluyoruz.
Teşekkür ederim. Ağzınıza sağlık efendim.
Rica ederim, iyi akşamlar.
İyi akşamlar diyorum.